Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda 10. sınıf coğrafya dersi 1. dönem 1. yazılı hazırlığı yapacağız birlikte. Videoyu geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Evet, örnek bir yazılımız var. İlk bölümümüz boşluk doldurmadan oluşuyor. Klasik sorularımız var. Ama öncelikle bir yer küreyi inceleyelim ve yer küre hakkında bilgi verelim istiyorum. Daha sonra bununla ilgili sorular karşımıza çıkacak ve bildiklerimizi, yani öğrendiklerimizi pekiştirmiş olacağız. Evet, ilk olarak yer kabuğuyla başlayalım. Yer kabuğu yer kürenin en dış kısmını oluşturur. Ortalama kalınlığı 30-40 kilometre arasındadır. Okyanusların altında kalınlığı az, kıtaların altında ise fazladır. Siyal ve sima şeklinde iki bölümden oluşur. Evet, ikinci bölümümüz manto. Manto kalınlığı 70 kilometre ile 2900 kilometre arasında yer alır. Üst mantonun üstü olan astenosferin en yukarısı erime oluşturan bir sıcaklığa sahiptir. Kabuk astenosfer üzerinde hareket edebilmektedir. Alt manto üst mantonun ağırlığından dolayı giderek katılaşsa da akışkanlık devam eder. Manto yer kürenin toplam hacminin %80'den fazlasını oluşturur. Orojenez, epirojenez, depremler ve volkanizma gibi iç kuvvetlerinde kaynağını oluşturur. Çekirdek yer kürenin en iç kısmını oluşturur. Nikel ve demir karışımından oluşur. Yoğunluğu fazladır. Dış çekirdek sıvı özellik gösterirken iç çekirdek katı bir özelliğe sahiptir ve yoğunluğu 13'ü geçer. Evet, şimdi sorularımıza bakacağız. İlk bölümümüz boşluk doldurma. Dünya yoğunluk ve sıcaklık bakımından 3 katmandan oluşmuştur. Biz bu katmanlara geosfer deriz. Yer kürenin en dış kısmını az önce söyledik neydi? Yer kabuğu oluşturur. Evet, yine az önce söylediğimiz bilgilerden bir tanesi, hatırlamanızı umuyorum. Orojenez, epirojenez, depremler ve volkanizma gibi iç kuvvetlerin kaynağını manto oluşturur. Yer kürenin en iç kısmını ne oluşturuyordu? Çekirdek oluşturur. Nikel ve demir karışımından oluşur. Yoğunluğu fazladır. Yerin merkezine doğru yoğunluk, basınç ve sıcaklık artar. Evet, Paleozoik sonlarında dünya ne adı verilen tek bir kıta halindeydi? Arkadaşlar, Pangea adı verilen tek bir kıta halindeydi. Jeolojik zamanlar içinde en uzun süren ve yeryüzünde ilkel hayatın başlangıcı olarak kabul edilen zaman Prekambriyen, yani ilkel zamandır. 3'e bakıyoruz.
Neyin yani Mezozoik ikinci zamanın en tipik özelliği aşınmalarla çok belirgin bir tortulaşma ve birikme zamanı oluşudur. 3 farklı periyoda ayrılır. Bunlar Trias, Jura ve Kretas'tır. Taş kömürü yataklarının oluşması hayatın ilk başlangıcı devri anlamına gelen hangi zamanda oluşmuştur? Paleozoik birinci zamanda taş kömürü yatakları oluşmuştur ve hayatın ilk başlangıcı devri anlamına gelmektedir. Arkadaşlar bakın ikinci soruyla dördüncü soruyu birbirine karıştırmayın. Yeryüzünde ilkel hayatın başlangıcı ilkel zamanken hayatın ilk başlangıç devri Paleozoik yani birinci zamandır. Türkiye bugünkü görünümünü Kuvaterner dördüncü zamanda kazanmıştır. Evet, kırılma sonucu tabakaların dikey yönde yer değiştirilmesiyle oluşan yükseltilere biz horst, alçalan kısımlarda greben denir. Karaların yükselmesiyle deniz altında kalan yerler yükselerek kara haline gelir ve deniz yükselmesi meydana gelir. Deniz yükselmesine biz ne diyorduk? Regresyon. Epirojenik hareketler sonucunda karanın yükselmesi yavaş ve kademeli şekilde gerçekleştiği için kıyı taraçaları oluşur. Evet, şimdi ikinci sorumuzun yani deniz yükselmesinin farklı bir versiyonu var. Karaların alçaldığı kesimlerde deniz kara alanlarını kaplayarak deniz ilerlemesi olayını gerçekleştirir. Deniz ilerlemesini ise transgresyon diyoruz. Yani deniz yükselmesine regresyon, deniz ilerlemesine ise transgresyon diyoruz. Geniş yer kabuğu parçalarının yükselme, alçalma, çanaklaşma, kubbeleşme ve çarpılma şeklinde meydana gelen hareketlerine epirojenik hareketler diyoruz. Evet, geldik klasik sorularımıza. Kıtaların kayması kuramının kanıtları nelerdir? Kıtaların yapboza benzer uyumunun olması. Yani şöyle dünya haritasını açın ve bütün kıtaları yani Afrika, Asya, Amerika bunların hepsini birleştirdiğinizde yapboz gibi birbiriyle uyumlu olduğunu göreceksiniz. İşte bu kıtaların yapboza benzer uyumunun olması da kıtaların kaydığı kuramını kanıtlar niteliktedir. Farklı kıtalarda görülen aynı türdeki fosiller, evet fosiller de yine çok önemli bir kanıttır. Kaya türleri ve jeolojik özelliklerdeki benzerlikler ve eski iklimler kıtaların kayması kuramının kanıtları arasındadır. Diğer sorumuza bakalım. Jeolojik zaman ve devirler belirlenirken hangi kriterlere göre yapılır? Yer kabuğunun oluşmaya başlamasından bu yana yaklaşık 4,5 milyar yıl geçmiştir. Bu süre bazı özellikler göz önünde bulundurularak zaman, devir, devre ve çağlara ayrılmıştır. Peki bu özellikler nelerdir? Bu özellikler kayaçların özellikleri, tabakaların yapısı ve uzanış şekilleri ve fosillerdir diyebiliriz.
Aslında sorumuzun cevabı sadece son maddeydi. Ön kısmıyla giriş yaptık diyebiliriz. Evet, orojenez ve epirojenez arasındaki farklar nelerdir? Orojenezde dağ, vadi, ova gibi yer şekilleri oluşurken epirojenezde kıta oluşumu gözlemlenir. Epirojenez uzun süreliyken orojenez kısa sürelidir. Orojenez magmanın konveksiyonel hareketiyle meydana gelirken epirojenez kıtaların izostatik bozulması sonucunda meydana gelmektedir. Epirojenezde yükselme, alçalma söz konusu iken orojenezde yatay veya dikey şekilde meydana gelir. Evet, izostatik dengeyi bozan faktörler nelerdir? Karalarda aşınmanın, denizlerde birikmenin fazla olması, iklim değişmeleri, dağ oluşumu hareketleridir. Evet, hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.